Çekirdek de kuruyor.
Değil, illa bir tanesini artı yap hacı işareti koyacak.
Ama olmaz böyle böyle.
Harun'a gönderiyor.
E tamam olsun yani, ne var ki kardeşim, Bir şey yapıyorum yani.
Müdürüm.
Ömer, Ömerciğim lütfen.
Şey yapıyorum.
Lütfen.
Kulübe yapırıq.
Lütfen. İç bana.
Bugün kulübe yapırıq. Ben bunu anlatayım için.
İç Ömer, iç otur hemen.
Morkoz edecek.
İç lan.
Kafaya koy.
İçerim senin mezara şimdi. Aa.
Onun da ye.
Ben daha içmiyorum. Ben
Değil, ben de tıraş.
Ben de içtim.
Limonu yerken çek.
<laughs>
Fena bir şey.
Tamam ben de içtim.
Bu istifademi daha göremezsin. Ben tövbe ettim, daha içmiyorum. Yarın da namaza başla.
Olabilir.
Erken baş.
Başla.
Sabahtan başla.
İnanmıyorsa gelir sabah namazında görünmez.
Yine kimden 50 lira aldın?
He. O da var.
Ömer sen 100 lira veririm. Başla.
Şimdi 100 liraya ben beş vakit kılmayı geçtim. Namazı kıldırırım.
Tamam.
İmam oluyor.
100 liraya bana gel sabah ezanını okumazsan.
Tamam, Gel lan. Gel. Gel.
Sen sabah 5'te kalk.
Gel lan.
Dinle sesi.
Gel buraya.
Aha da verdi la. Sabah seni mi dinleyeceğiz?
Ben de isterim. Öyle yok.
Öğleye. Öğleyi okursan olur.
Bizi ayıramazsın.
Öğleyi okuyacak mı?
Sen şimdi bensiz tek başına para mı alacaksın?
Ben almam. Ben hayat.
Ver oğlum. Şimdi 100 lira bulmam lazım.